Asgari ücret iki bin yirmi üç belli oldu. İşte zam oranı. Asgari ücret zam oranı yüzde elli dört virgül elli dört olarak açıklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin yirmi üç yılında uygulanacak asgari ücretin sekiz bin beş yüz altı T L olduğunu açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki bin yirmi üç yılında uygulanacak asgari ücretin miktarını canlı yayında açıkladı. Açıklama sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir yanında Çalışma ve Sosyal Bakanı Vedat Bilgin, diğer yanında Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu TİSK Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Burak Akkol oturdu. İşçi temsilcisi Türk-İş Başkanı Ergün Atalay masada yer almadı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu daha önce üç toplantı gerçekleştirmiş, son toplantının bitiminde Türk-İş Başkanı Ergün Atalay'ın açıklama yapmaması dikkat çekmişti. iki bin yirmi üç asgari ücret. Tarafların ortak bir rakam üzerinde anlaşamadığını belirten Erdoğan, iki bin yirmi üç yılında uygulanacak asgari ücret sekiz bin beş yüz altı T L'dir, dedi. dört yüz elli beş dolar. Gelir vergisi istisnası tamamına uygulanırsa, asgari ücretin işverene toplam maliyeti on bir bin yedi yüz elli T L olacak. Asgari ücret, bugünkü kura göre dört yüz elli beş dolara yükseldi. Brüt asgari ücret on bin sekiz T L, net asgari ücret sekiz bin beş yüz altı T L oldu. Erdoğan, ortada B R A K A M A Z D I K. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamadan satır başları şöyle. Hükümet olarak biz tüm tarafların teklif ve gerekçelerini saygıyla karşılıyoruz. Bize düşen görev ülkemiz ve milletimiz için en doğru, hakkaniyetli, sürdürülebilir sonucun ortaya çıkmasını sağlamaktır. Meseleyi bu açıdan ele alarak taraflar arasında makul noktada uzlaşma sağlanması için samimi gayret sarf ettik. Gönlümüz çalışan temsilcilerinin de aramızda olmasını isterdi ancak taraflardan herhangi biri katılmadığı için çalışanların alacakları en az maaş düzeyini ve buna endeksli pek çok geliri belirleyen asgari ücreti ortada bırakamazdık. iki bin yirmi üç asgari ücret rakamı ülkemizin genel ekonomik ve sosyal görünümüyle uyumludur. Yatırım, istihdam, üretim, ihracat, cari fazla yoluyla büyüme gayretlerimizin en somut sonuçlarını çalışma hayatında aldık. otuz yedi nokta altı milyonluk istihdamla tarihin en yüksek çalışan rakamına ulaşılmıştır. Küresel krizin gelişmiş ülkeleri dahi ciddi süreçte sarstığında Türkiye'nin kalkınmasını artırarak sürdürmesi tüm dünyada ilgiyle takip edilmektedir. seksen beş milyon vatandaşımızın tamamının hayat kalitesini yükseltmek için kullanıyoruz. Memur ve emekli maaşları. Geçtiğimiz haftalarda kamu görevlilerinin ek göstergeden sözleşmelilerin kadroya geçirilmesine kadar anlayışla çözüme kavuşturduk. Memur ve emekli maaşlarında yapılacak artış oranlarını da bu şekilde tespit edeceğiz. Bilindiği gibi ülkemizde iki bin iki yılında yüz seksen dört lira olan asgari ücret bizim dönemimizde nominal olarak otuz kat, reel olarak yüzde yüz kırk iki oranında artmıştır. Geçtiğimiz yıl başında asgari ücrete o günlerin şartlarını dikkate alarak yüzde elli oranında artış yaparak net dört bin iki yüz elli üç liraya yükseltmiştik.
Bununla kalmamış asgari ücretten alınan gelir ve damga vergisini kaldırmıştık. Temmuz ayında yeni düzenlemeyle asgari ücreti beş bin beş yüz liraya çıkardık.